Herkese merhaba. Şimdi bugün beraber Pillow Talk günü yapıyoruz. Ee, Charlotte Tilbury'nin şu anda sanırım Pillow Talk serisine ait her şeyi bunlar diye tahmin ediyorum. Olabilir çünkü başka şeylerde, çünkü sürekli yenilerini ekliyor. Ama şimdilik benim bildiğim kadarıyla bu kadar. Sonra olursa bakarız başka zaman. Şimdiki neler var elimizde? Far paleti var. Allığı var. Böyle kalem şeklindeki var. Bunu kesinlikle yani zaten görüyor olacağınız üzere ilk defa kullanıyor olmayacağım. Bit, bitti yani, ben bunu bitirdim. Bundan bahsedeceğim ama. Ee, ve rujla kalemi var. Rujla kalemini de önceki başka bir videoda yapmıştık zaten. Onu üste koyacağım. O yüzden bu rujla kalem de deneme gibi değil, artık seti tamamlama, görüntüyü tamamlama gibi olacak. Şimdi bugün ilk asıl ama e, ilk defa deneyeceklerimiz allık ve far paleti. Şu anda bir yandan masanın üzerinden o yuvarlak olanlar kaçarak uzaklaşıyor, onu seyrediyorum. Her neyse. Şimdi bu ilk çok fazla abartıldığını düşünmüştüm bu rengin. Ama sonra elime geçmeye başladıkça fark ettim ki gerçekten çok güzel ayarlanmış. Çünkü böyle bir hani çok pembe vuran bir ışıltı da değil, çok turuncu vuran bir ışıltı da değil. Tam böyle rengini çok güzel yakalamış. Yani hani formülize edilirken harika edilmiş. Böyle hafif gül kurumsu ama azıcık da sanki turuncu gördüğüm, çok az, çok değil ama. Böyle hani pembemsi falan bir şey ama yani yüze sürünce doğal durmasını sağlıyor. Her ne yapmışlarsa sanki içten gelen bir şey gibi. Bu far paleti. Şimdi ben fondöteni, bronzer'ı, primer, sabitleme işleri falan hepsini yaptım. Ee, sadece ekleyeceklerimiz kaldı üzerine. Bir de maskara sonra. Far paleti şu şekilde. Şöyle göstereyim şeyini. Dört tane renk. Bu renklerden çok aslında ismini koymamışlar. Birinciye Prime, ikinciye Enhance, hani ortaya çıkar. Üçüncü de Pop, dördüncü de Smoke. Sadece ne yapacağını açıklamışlar. Ee, dört şeyiyle. Swatch'ları hemen geçelim. Bu zaten gerçekten inanılmaz kaliteli. Yani zaten Charlotte Tilbury kalitesi olduğunu elde alınca anlatıyor kesinlikle. Şimdi hemen bir swatch yapıyoruz. Renkler şu dördü. Güzel olacakmış gibi duruyor. Aynı onun dediği gibi yapalım. Yani arkasında yazdığı gibi.
Şimdi ışıkların hepsini tek tek deneye deneye size makyajı göstermeye çalışacağım. Şimdi bu ring light varken, ışık da açıkken tek tek deniyoruz. Çünkü buradaki evde doğru düzgün ışık almıyor ev. O yüzden bütün ışıkları bir araya katmam gerekiyor. Yani elimden geldiğince de doğal şeyi halini göstermeye çalışıyorum. Şimdi bu aslında hiç güzel bir ışık değil. Çünkü bu sadece apartmanın iç ışığı. Yani aslında bu da doğal şey değil ama bir tık daha sadece. Şimdi bir de şu tepedekini de kapatacağım. Böyleyken birazcık daha anlaşılıyor. Ama ben yani bu da hala tam hakkını veremiyor aslına bakarsanız. Şu an yani şu an göründüğünden çok daha güzel görünüyor şu an aynada. Ben bir güneş yani dışarı çıkıp bir şekilde göstermeye çalışacağım size. Çünkü burada sanki böyle e, çok geçişleri varmış gibi ama aslında aynadan bakınca hiç öyle bir durum yok. Aynadan bakınca o kadar güzel karıştı ki bütün renkler birbirine. Yani e, gerçekten o kadar doğal duruyor ki. Yani ben bu palette zaten şey beklemiyorum. Pillow Talk serisinin tamamı öyle. E, tamamının daha doğal durması gerekiyor renklerinin. O yüzden hiçbir renkten böyle aşırı aşırı böyle pigmentli çılgın makyajlar çıkarıyor olmasını beklemiyorum. Zaten öyle bir şey de istemiyorum Pillow Talk'tan. Ha bunun gibi e, Revolution'un farları yok mu? Var. Kesinlikle var. E, ama bu tabii ki bir tık daha kolay karışıyor onlara göre, bir tık daha sonuç alınıyor. Bir de umarım ki dayanıklı oluyordur. Çünkü Revolution'da çok fazla dayanıklı olmama sorunu var. Ama kesinlikle bu renkler Revolution'dan da çıkar. Ona hiçbir itirazım yok. Bu makyaj onunla yapılır. Çünkü şey diyebilirsiniz, Revolution'da az pigment çıkınca kızıp bunda niye kızmıyorum diye. E, beklentiler farklı. Revolution'da çok koyu renklerde oluyor. O koyu renklerden de bu çıkıyor. İşte o zaman olmuyor ya da karışmıyor. İşte o zaman olmuyor. Ama bu e, zaten verdiği beklenti bu. Bu kadar durması ve bir de üstüne kolay karışıyor. O yüzden beklentileri karşılıyor. karşılıyor. E, şimdi şeye geçmeden, Allah'a geçmeden önce ben bir şundan bahsetmek istiyorum. Bu, bu, bu serideki, gerçi diğer şeyleri bilmiyoruz, beni hayal kırıklığına uğratan ilk şey. Yani öbürleri uğratacak mı bilmediğimiz için ilk diyorum. Çünkü bunun rengi muhteşemken, muhteşem ötesi ve göz kapağını sürünce o kadar kolay karışıyor ki makyajı yapması, farını sürmesi on saniye bile sürmüyor. Rengi de muhteşem görünüyor. Ama bir durum var ki göz kapağında sürekli kırışıyor. Yani hani günün sonunda geldiğimde kesinlikle bir yerlere birikmiş, bir yerlerden boşalmış oluyor ve bunun için sabitlemeyi denedim. Ne denir ona, altına kapatıcıyı bir pudra sürüp öyle yapmayı denedim. Bir sürü çeşit denedim. Bir türlü tutturamadım. Ayrıca bunun maksadı kolay olması zaten. Kolay olması için yapılmış. O yüzden bu kadar çeşit şey de deniyor olmamam gerekiyor gibi geliyor bana. Dolayısıyla bu benden geçemedi. Bu şey neden ona Pillow Talk'un far kalemi. Asıl adını zaten açıklamalarda her zaman yazıyor oluyorum. Orada yazarım.
Yani bitirmek üzereyim ama bir sürü yani alıp da para verdiğim için bitirdim, başka bir şeyden değil. Şimdi kalemle maskarayı tamamlayıp geldim ve allığa geçiyoruz. Bu arada bugün büyük ihtimalle vlog olmayacak arada, bilginiz olsun. Çünkü ben bir hayli yorgun hissediyorum. O yüzden büyük bir ihtimalle sadece şimdi bu gündüz, az sonra size dışarıda göstereceğim. Ee, güneş ışığında. Çok da şu an Bolonya'da güneş de yok ama en azından doğal ışıkta. Ondan sonra şey ne denir ona, akşama atlayacağız gibi duruyor. Geldik allığa. Şimdi bunun da olayı, buna swish allık deniliyor. Ve bu bunu e, şey ne denir ona, Revolution yaptı aynısını ama olmamıştı. Hatta birlikte denedik, olmadığının da videosu var. Ama bir dışını bir de içini bir swatchlayayım, göstereyim. Sonra olayı anlatacağım. Ay her tarafımı boyamışım, bir dakika. Şurası. Görünüyor mu burası? Yine yine usul usul gelen bir pembelik. Zaten bütün olayı bu serinin. Ee, ve bu allığın, swish allığın özelliği şu. Diyor ki Charlotte Tilbury kendisi, dışından al, içine bir tane pıt yap, sonra sür diyor. Bu dışından alınca rengi geliyormuş, içinden gelince hafif bir sim geliyormuş ve sürüyormuşuz. Bütün kuralı buymuş. Yani biz de bunu uygulayacağız. Dışından alıp içine pıt yapacağız ve bu şey gibi, Nars allığın biraz açığı gibi renk olarak. Yine buradan tam gözükmese de bence hafif hafif an gözüküyor olması lazım. Hafif anlaşılıyor olması lazım yüzüme bir ışıltı geldiğini. Çünkü bütün olayı o. Ee, az sonra ama hiç merak etmeyin. Hemen bir iki dakika içerisinde şeye gidiyoruz. Dışarıya bakmaya gidiyoruz. Ve e, şu an ama bir can geldi yüzüme, öyle söyleyeyim. Ve bunun dokusu falan her şeyi bana Hourglass'ın o yılbaşı paletlerindeki kullandığım allıkları anımsattı. Hafif simli, e, daha doğrusu ışıltılı gibi simden ziyade, ama gözenekleri büyük göstermiyor. E, bunun yerine şeyler hala daha doğal duruyor, onu söyleyeyim. Bu e, geçen gün de denemiştik. Bu Charlotte Tilbury'nin bu wandları, beauty wandları çok daha doğal duruyor. Ama genel olarak zaten hemen hemen bütün markalarda aynı şey. E, şey kremli formlarını kullanınca bir tık daha doğal duruyorlar. Ama bu da yani şu anda güzel duruyor. Az sonra şeyde daha rahat gözükecek. Hemen ona geçmek için Pillow Talk rujumu da tamamlıyorum. Pillow Talk serisini ve hemen dışarı gidiyoruz. Hadi hemen dışarı gidelim.
Dışarıda tam konuşamadım çünkü çok ortak bir balkona bakıyor ve e, çok da yankı yapıyor ses. O yüzden sadece gösterebildim ama gün ışığı olunca dediğim kadar varmış değil mi? Tam, tam duruyor. O yüzden bilmiyorum. Şimdi beklemeye geçiyoruz. Umarım her şey dayanır. Çünkü çok çok memnun kaldım şu ana kadarkilerden. Umarım ikinci bir far, e, kalem far vakası yaşamam. E, gün içerisinde görüşürüz. Evet, yorgun argın halimle günü kapatmaya geldim. Bugün dediğim gibi biraz halsizdim. En son uyuyakalmışım. Ondan sonraki uyuyakalan makyaj çok güzel dayandı. Neyse şimdi konuşacağız onu. Ee, neyse çalıştım falan filan. Şimdi geldik buradayız. Ee, fara hiçbir şey olmadı. Zaten şu ay haftaya göreceksiniz. Kalem zaten dövme gibi. Onu konuşacağız. Haftaya göreceksiniz. Ondan sonra fara hiçbir şey olmadı. Aynı sürdüğüm gibi duruyor. Azalmadı bile. Allık da aynı şekilde aynı sürdüğüm gibi duruyor. Hiçbir şey olmadı. Ruj azaldı ama rujun azaldığını biliyordum. Onun da videosu var zaten. Şimdi hatta biraz daha ışığa yanaşayım. Belli oluyor mu? Hiçbir şeyin azalmadı. Ve bu uyuyup uyanmış, çalışmış, halsiz bir gündeki bir yüzde tamamen hiç kıpırdamadan durmayı başardı. Çok çok güzel sonuç verdiğini düşünüyorum o yüzden. Hiç hiçbir şey olmadı. Bu çok sağlam gün makyajı olmuş. Onu öğreniyoruz en azından. Ee, demek ki böyle bir uzun gün durması gerekse buradaki her şeyi tutuyormuş, kaleminden maskarasına kadar. İyi oldu öğrendiğim. O da ayrı bir mesele. Ve bir şey unutuyor muyum? Başka bir şey denedik mi? Bugünlük de bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz.